Evet, bugün Papilyon Savunma Güvenlik Sistemleri, Bilişim Mühendisliği Hizmetleri, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret A Ş'yi inceleyeceğiz. Yani kısaca Papil'i inceleyeceğiz. Evet, özet rapora baktığımızda genel olarak olumlu bir gidiş gözüküyor. Kendinizi görebiliyorsunuz. Artışlar mevcut. E, finansal borçlarında da bir düşüş mevcut. Bu iyi işaret, eksi olduğuna bakmayalım. Ve ziraat çarpanlarına bakalım. Bilgisayar yazılım sektöründe yer alıyor. Ee, ay pardon, çok özür dilerim. Yanlış yerde şu an. Papil. Evet, Papilyon savunma, evet burada, tamam. Evet, e, ziraat çarpanlarına bakalım hemen. Papilyon savunma. Evet, F K'sı e, sektörün yirmi beş iken on beş yirmi altı ucuz diyebiliriz. P D D D değeri dört doksan altı yine altında. E, şeyin ucuz diyebiliriz yani. Belirtmemiş. F, P D ve D S oranı çok yüksek. Net borç FAVÖK oranı belirtilememiş zaten. Evet, F K'lar da kötü gözükmüyor açıkçası. Ucuz kalmış bir hisse diyebiliriz. Onun dışında Papilyon savunmanın hemen grafiğini inceliyoruz. Önce R S I ile başlayalım. R S I'de şu an için bir sıkıntı yok. Ee, Mal kanal endeksinde de küçük bir düşüş var ama düzeltme bugün düzeltme oldu endekste. Büyük ihtimalle ondan kaynaklı. Bir sorun olmayacaktır. Buraya geçerse onun dışında bir de neyle bakalım? Hemen göstergelerden Aroon'la bakalım. Bollinger'le bakalım. Evet, e, Aroon'umuz al vermiş gördüğünüz üzere. E, sarı yukarı geçmiş. Ne zaman yapmış bunu? on beş on dört Kasım arasında yapmış. Bollinger bantlarını takip ediyor şu an Papilyon savunma, yani yukarıda. Evet, Kaufman'a bakacağım bir de hemen hızlıca. Kaufman nerede? Hemen yazalım. Kaufman. Evet, Kaufman'ın de üstüne çıkmış. Bunun yanı sıra e, şuradan hemen Johnny Strand'den de bir bakalım. Johnny Strand de kısa bir süre önce arkadaşlar al vermiş. Şu an gördüğünüz üzere. Fibonacci değerlerine göre. E, yirmi iki seksen iki bizim için bir direnç. yirmi otuz iki bizim için bir direnç. on sekiz yetmiş altı bizim için bir destek. on yedi elli iki bizim için bir destek. on altı yirmi altı bizim için bir destek. Evet, hissede artış e, devam ediyor gibi gözüküyor. Her şey pozitif yani şu an için. Evet, şöyle bir de hemen bir şey çizelim şuradan. Şuraya, pardon. Nereden çizeceğiz bunu? Evet, şuradan, şuradan. En baştan alacağım.